Oruçlu günlere sayılı günler kaldı. Hatta artık sayılı saatler kaldı bile diyebiliriz. Bununla ilişkinde aslında evlerde hummalı bir çalışma başladı. Sahur için hazırlıklar yapılıyor, iftar için hazırlıklar yapılıyor, davetler olacak. Ancak işte bu noktada da dikkat etmemiz gereken çok önemli başlıklar olacak. Sahurda yediklerimize, iftarda yediklerimize, içtiklerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bu yediklerimiz, içtiklerimiz bize kilo olarak dönebilir. Sağlıksız beslenmeye bağlı bir takım kronik hastalıklar gelişebilir. İşte bunlara dair tüm detayları bugün kapsamlı olarak ele alacağız, konuşacağız. Güven Hastanesi diyetisyeni Sümeyye Kavacık hocamız bizlerle olacak ve Ramazan'da beslenmeye ilişkin önemli başlıkları açıklayacak. Ben hemen kendisine dönüyorum. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, şimdi merak ediyoruz. Dediğimiz gibi az önce de evlerde bir hummalı hazırlıklar başladı.
Hı hı. Evet.
İftar sofraları kurulacak, davetler olacak. Ancak e, bundan öncesinde Ramazan'a girmeden önce bizim Ramazan'a kendimizin ve bedenimizi nasıl hazırlamamız gerekiyor?
E, aslına bakarsanız Ramazan'ın ilk e, en zorlanılan kısmı ilk üç günü ya da bir haftası diyebiliriz. Bunun öncesinde tabii ki vücudu alıştırmakta bir yarar var. Bunun için neler yapabiliriz dersek aslında en önemlisi aza aza az az ve sık sık beslenmeyi sağlamak. E, şeker tüketimini, basit karbonhidrat tüketimini ne kadar azaltırsak aslında vücudumuzu o kadar hazırlamış oluruz. Yine bunun yanında sıvı tüketimi çok önemli. O yüzden mümkün oldukça sıvı tüketimini arttırmamız lazım. Ama sıvıdan da kastımız günde en az iki buçuk üç litre e, su şeklinde yaparsak aslında vücudumuzu bir şekilde Ramazan'a hazırlarız.
Peki e, bu sizin de az önce bahsettiğiniz gibi karbonhidratları, şekerli gıdaları hala tüketmeye devam edersek Ramazan'da bizim için ne gibi sorunlar oluşturur?
Hı hı. Evet. E, aslına bakarsanız şöyle problemlerle karşılaşabiliyoruz. Özellikle sahurda tüketilen yoğun e, karbonhidrat ve şekerli besinler e, uzun süre aç kaldığımız için susama hissini e, en başta beraberinde getirecek ve e, çok göz ardı edilen bir nokta ama kilo alımını da Ramazan'da arttırmakta. O yüzden mümkün oldukça şekerli besinlerden uzak durulmasını istiyoruz.
Bir de hocam bu e, sahurla e, iftar arasındaki mesafe de evet geçtiğimiz yıllarda daha uzunu, daha böyle Ağustoslara denk gelmişti Ramazan ayı.
Hı hı. Hı.
Ancak şimdi e, biraz daha o açıdan rahatladık gibi ama yine de tabii uzun süre bir açlık söz konusu.
Evet.
E, bu süreçte e, ağır işte çalışanlar olacak, daha çok beslenme ihtiyacı duyanlar olacak.
Hı hı.
Onların şimdiden neler yapması gerekiyor? Örneğin bu susuzluk için olsun, başka şeyler için olsun.
Hı hı. E, aslına bakarsanız ağır işte çalışanlar için de yani enerjiyi basit karbonhidratlardan değil de daha çok proteinden almaya e, çalışmamız gerekiyor. Bu yüzden protein içeriği yüksek ürünlere önem verilirse o daha sağlıklı olacaktır.
Neler olabilir mesela hocam?
Yani mesela ay, hayvansal kaynaklı proteinler çok önemli. Mesela yumurta e, anne sütünden sonraki en kaliteli e, ve biyo yararlılığı en yüksek olan protein kaynağı. Yumurta olabilir, et olabilir, süt, tavuk olabilir, yine balık aynı şekilde olabilir. Yoğurt, kefir yine ayrandan destek alabiliriz. E, bitkisel kaynaklı proteinlere bakarsak kuru baklagillerden faydalanabiliriz. Hani biz istiyoruz ki aslında her öğünde bütün besin gruplarından alalım.
E, peki bir de kronik hastalığı olan bireyler var.
Hı hı.
Diyabeti, tansiyonu, kalbi olan hastalar var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar için de şimdi e, oruç tutsak mı, tutmasak mı, sahurda ne yesek, Ramazan'da ne yesek?
Hı hı. Hı hı.
Tabii bunların doktor kontrolünde olması gerekiyor ama öncelikle doktorlarının söylediklerine uymaları gerekiyor.
Evet.
Biz de hemen buradan uyaralım onları.
Tabii onu belirtmekte fayda var.
Hani kronik hastalığı olanlar öncelikle kendi doktorlarına danışmaları gerekiyor. E, nasıl beslenmeleri ve nasıl oruç tutmaları ya da tutmamaları gerektiğine dair hastalıklarının durumuna göre.
Hı hı.
Ama tabii ki hocamızdan da biz onların beslenmesine dair şeyler alalım. Mesela diyabetliler, tansiyon hastası olanlar, bunlar ayrı ayrı hangi başlıklara dikkat etmeli?
Hı hı. Eee, şimdi aslına bakarsanız kronik rahatsızlığı olanlarda ki sizin de bahsettiğiniz gibi oruç tutmak için muhakkak doktorlarına danışmak gerekiyor. Eee, mesela diyabet hastalığında beslenme çok çok önemlidir. İster tip bir diyabet olsun, ister tip iki diyabet olsun. Biz bütün eee, şeker hastalarında üç ana ve üç ara öğün beslenmeyi öneriyoruz. Ama eee, oruçta bu çok mümkün olmuyor. Ama kişi illa ben tutmak istiyorum diyorsa muhakkak doktoruna danışması lazım. Çünkü aslında az az sık sık beslenme kan şekeri regülasyonunu e, dengede tuttuğu için çok önemli. Ama Ramazan'da sadece sahur ve iftar yapabildiğimiz için o aradaki süreç çok uzun ve bu durumda da kişinin kan şekeri düşecektir. Bu da bizim istediğimiz bir durum e, değil. Yine kalp rahatsızlıklarında da keza e, alınan ilaçlar tok karnı olabiliyor, aç karnı olabiliyor. Kişi eğer kalp rahatsızlığı varsa, tansiyon ve böbrek rahatsızlıkları varsa uzun süre aç kalmak hem kişinin e, tansiyonunu etki edecektir, kalp rahatsızlıklarını tetikleyebilir. E, mesela mide rahatsızlıklarında uzun süre açlık e, özellikle karın bölgesinde bir ağrı, sırtta ağrı, yanma, beraberinde reflüyü getirebiliyor. O yüzden muhakkak oruç tutmak istiyorlarsa doktorlarına danışmaları lazım.
Peki hocam, bir diyabetli mesela, e, önce bunu bir sormak istiyorum ben.
Hı hı.
Aslında sahur ve iftar menülerimize ayrı ayrı geçeceğiz ama e, mesela bir diyabetli sahurda ne yemeli ki hani rahat oruç tutsun ya da iftarda ne yemeli ki şekeri hemen yükselmesin?
Hı hı. E, şimdi aslına bakarsanız biz diyabetlilerin çok fazla oruç tutmasını önermiyoruz. Özellikle tip bir diyabetlilerin kesinlikle oruç tutmaması gerekiyor. Tip iki diyabette e, eğer diyabeti e, şeyle e, oral antidiyabetik haplarla veya beslenmeyle regüle edilebiliyorsa e, evet doktor kontrolünde e, oruç tutumu olabilir. Orada da yine şunu isteyeceğiz. Basit karbonhidrat dediğimiz karbonhidratlardan olabildikçe uzak durmaları lazım. Yani mesela beyaz ekmek tercih edilmemesi lazım. Ramazan pidesi e, Ramazan'ın klasikleri arasında sayılır. Ama kan şekerini çok hızlı yükselttiği için hani e, kan şekeri ani yükseliyor. Hızlı yükseldiği zaman da aynı hızla tekrardan düşüşe geçiyor. Mesela Ramazan pidesini sahurda tercih etmek yerine tam buğday ekmeği veya çavdar ekmeği tercih ederlerse çok daha sağlıklı olur onlar açısından.
Ee, peki bir de bu e, şimdi genel olarak bir kilo problemi olan bir toplumuz aslında.
Evet.
Bu hazırlık aşamasında iftara ve sahura geçmeden bunu da sormak istiyorum ben.
Hı hı. Buyurun.
Ee, yediklerimize içtiklerimize az önce aslında şekerli gıdalardan falan biraz bahsettik ama e, kilo almamak için de dikkat etmemiz gerekir mi?
Hı hı.
Çünkü bazı bireyler normalde aslında aç kalmamıza rağmen gün boyu E, Ramazan'dan sonra ben aşırı kilo aldım diyorlar.
Hı hı.
Bunun sebebi ne bu kilo artışının?
Bunun aslında birçok sebebi var. Birincisi, e, şimdi çok uzun süre aç kalıyoruz ve iftara ba- e, iftar saati geldiğinde çok hızlı yemek yemeye çalışıyoruz. Çünkü niye bütün gün aç kaldık, işte ezan okunması birlikte bir harala gürele yemek yeme çabasındayız aslında bakarsanız. Burada hatamız ne oluyor? Çok hızlı yemek yiyoruz. Çiğnemeden yutuyoruz. Bunlar da ne yapıyor? Aslında açlık duygusunu daha da arttırıyor. Aslında birazcık porsiyon kontrolü yapabilsek, mesela bir çorbamızı içtik veya işte hurma ve suyla orucumuzu açtık. Araya bir on on beş dakika mesafe koyup ondan sonra devam edebilsek aslında açlık duygusunu biraz daha bastırmış olacağız. E bu da ne yapacak? Yediğimiz yemeğin porsiyonunu otomatik olarak küçültecek. Ama işte bu, e, bazen şey oluyor. E, tıkanırcasına ya da saldırıcasına yemek yeme diyoruz. Yani önce gözümüzün doyması gerekiyor ne yazık ki. O yüzden hadi ondan yiyeyim, hadi ondan yiyeyim yapınca aslında farkına varmadan aldığımız besinlerin kalorisini arttırıyoruz.
Tam da bunu soracaktım aslında hocam.
Hı hı.
Bir böyle aralıklı mı yemek gerekiyor diye. Mesela biz şöyle yapıyoruz. Çorbayı hurmayla açtık. Üstüne çorbayı içtik.
Evet.
Yemek yedik. Tatlıyı da yiyelim. Çay koyduk. Çayla da kuru yemiş yiyelim.
Tabii.
Meyve de yiyelim. Bunların nasıl bir düzeni olacak?
Ya aslına bakarsanız biz, e, kültür olaraktan işte sofraya oturuyoruz, çorbayla başlıyoruz. Hemen ana yemeğimiz geliyor yanında. İşte pilavımız, makarnamız var, salatamız, kompostumuz, cacığımız. Daha sofradan kalkmadan hemen tatlımız, meyvemiz geliyor. Sofradan kalkıyoruz, arkasından tekrar bir meyve, tatlı, kuru yemiş, yanında çay, kahve geliyor. Hani toplum olarak aslında yemek yemeyi de seviyoruz. Bunu ne yapmak lazım? Birazcık aralarını açmak gerekiyor. Yani çorbayla açtık, araya bir en az on beş dakika hani mesafe koymak lazım ki aslında mide ve bağırsaklar da birazcık dinlensin. Yani biz aslında şunu istemiyoruz. Uzun süre aç kalıp birden bağırsak ve mideyi çok hızlı doldurmak istemiyoruz. Bunun için de bir on beş dakika koyalım. Hem bu katı sıvı ayrımı dediğimiz sıvı yemeklerle katı yemekleri de ayırt etmiş oluruz. Böylelikle mide kapasitemizi de genişletmemiş oluruz. Hani belki on beş dakika uzun olabilir ama en azından bir on dakika ara verebilirsek çok daha sağlıklı olur.
Peki mide bağırsak dinlendirmek gerekiyor dediniz.
Hı hı.
Eğer dinlendirmeden bu şekilde devam edersek bazı mide bağırsak problemlerine de yol açıyor mu?
Tabii ki, tabii ki şöyle oluyor. Şimdi zaten hızlı da yemek yiyoruz. Bu sefer yemek yerken bir hava yutma durumu da söz konusu oluyor. Bu da bağırsak ve midede gaza sebebiyet veriyor. Şimdi, e, sofradan kalktıktan sonra sahura kadar yemek yemeyi biz, e, çok uzun süre devam ettirdiğimiz için aslında mide ve bağırsağın hiç dinlenmesine izin vermiyoruz. E, bu sefer ne oluyor? on iki on dört saat aç kalan mide ve bağırsak birden dolmaya başlıyor. Bu da beraberinde özellikle mide rahatsızlıklarını tetikliyor. Yani şöyle yapılan araştırmalar da söz konusu. Mesela kişi Ramazan öncesinde bir mide problemi olduğunu farkında değil ama Ramazan'da uzun açlık ve arkasından çok yoğun bir yemek yemeyle birlikte Ramazan'ın sonunda işte yanmadır, işte safra gelmesi ya da karın ağrısı, kramp şeklinde doktora başvurduğunda aslında bir mide rahatsızlığının olduğu ortaya çıkıyor. İşte uzun açlık ve sonrasında hızlı ve çok yemek yemek ne yazık ki bunları tetikliyor.
Yani birazcık dikkatli ve böyle yavaş yavaş
Aynen öyle. Yavaş ve hızlı e, sindirerek yemeklerini de yani çok iyi çiğnemek lazım. Biz toplum olarak genelde çiğnemeden yutuyoruz.
çiğnemiyoruz.
Evet, o çok önemli.
Bir de kızıyoruz. Sen ne yavaş yemek yiyorsun diyoruz.
Evet,
Hadi diyoruz sofradan bir an önce kalkalım, daha oturacağız diyoruz.
tabii.
Bunun önüne nasıl geçeceğiz? Buradan da uyaralım aslında.
Yani aslına bakarsanız işte o çorbayı içtik, araya bir on dakika on beş dakika koyup o işte arayı ibadetle geçirebiliriz veya farklı bir e, iş yapılabilir. Orayı hafif bir es verirsek aslında her şey çok daha yolunda ilerler.
Biz de buradan uyaralım, sofradan geç kalkanlara hiç neden geç kalkıyorsun demeyelim, bırakalım böyle yavaş yavaş sindire sindire çiğnesinler.
Evet. Aynen öyle.
Çünkü bildiğimiz kadarıyla sindirim dişlerde başlıyor.
Aynen öyle. Yani mekanik sindirim dediğimiz ilk ağızda başlıyor. Biz ağızda ne kadar iyi çiğneyip ne kadar iyi öğütürsek aslında bağırsak ve midenin işini de o kadar kolaylaştırmış oluyoruz.
Peki hocam, şimdi Ramazan'a hazırlık kısmından böyle sahura doğru gelmek istiyorum ben.
Hı hı.
Çünkü ilk sahura da bir iki gün kaldı neredeyse.
Evet, çok az kaldı.
Çok az bir zaman kaldı. Şimdi ilk sahurda bir de Ramazan'ın ilk sahuru bu aslında en önemlisi.
Hı hı.
Önce bir ilk sahurda ne yememiz gerekiyor onu sormak istiyorum ben.
Hı hı.
Sonrasında devamındaki sahurlarda beslenme düzeni nasıl olması gerekiyor?
Hı hı.
Ya da yanlış mı biliyorum? İlk sahurun bir ayrımı olmaz mı?
Yani aslına bakarsanız bence birazcık psikolojik etkisi oluyor. Tabii ki bir uzun süreli açlık olduğu için beden de etkileniyor ama çok fazla ilk sahur veya son sahur diye ayrım yapmamak lazım. Yani sağlıklı beslenme örüntüsünü sağlarsak aslına bakarsanız kişi hiçbir problem yaşamayacaktır. Ee, sahurda yediğimiz yemeklerin bir defa bizi ertesi gün acıktırmaması lazım. Ee, bizi yormaması lazım. Tuttuğumuz orucu kolay geçirebilmemizi sağlıyor olması lazım. Susatmaması gerekiyor. Ee, şimdi sahurda bunun için ne yapabiliriz? Birincisi sıvı tüketimi çok önemli. Ee, çok iyi bir sıvı tüketimi yapmamız lazım. Yediğimiz besinlerin posa ve lif oranının yüksek olması gerekiyor ki ertesi gün hiç besin almayacağımız için bağırsak ve mide birazcık rahat etsin isteyeceğiz. Yine şekerli besinlerden sahurda olabildikçe uzak durmak gerekiyor ki gün içerisinde susamamızı engellesin. Mesela turşu, yaprak sarması gibi salamura ürünler mümkün oldukça tercih edilmemeli ki e, yine aynı şekilde susamayı tetiklemesini istiyoruz. Protein anlamında besinler, protein ağırlıklı besinler tercih edilebilir. Yine bahsettiğim gibi yumurta aslında çok sağlıklı. Peynir olabilir yanında. E, yağlı tohum dediğimiz kuru yemişlerden işte ceviz, fındık, badem olabilir. Eğer sebze yemeği tarzı bir şey tercih edilmek isteniyorsa az yağlı bir sebze olabilir. Eğer et grubu tüketmek istiyorsak e, çok önermiyoruz ama böyle yağda kızartma, kavurmadan ziyade daha çok haşlama, ızgara, fırında şeklinde. Belki köfte ve işte kıyma olabilir ya da tavuk olabilir, balık olabilir ama büyük parça kırmızı etin sindirimi çok daha zordur. Yemek yiyip hemen yatacağımız için bu tarz yoğun ürünlerin tercih edilmesini çok aslında e, istemiyoruz.
Peki hocam, bize böyle iki günlük bir sahur menüsü hazırlayacak olsanız birinci güne ve ikinci güne neler koyardık içine?
Aha. Aslına bakarsanız birinci gün daha böyle kahvaltı tarzında tercih edilebilir. Şimdi Beslenme de aslında kişiden kişiye göre değişiyor. Hani, e, her kişiye özgü bir, e, beslenme programı oluşturuluyor aslına bakarsanız. Kahvaltı yapmak isteyen bir bireyse, e, mesela çayı çok fazla önermiyoruz. Niye derseniz çayın içerisinde bulunan tanen denilen maddeler demir emilimini azaltıyor. O yüzden mümkünse çayı, e, kahvaltı öğünüyle ya da yemeklerle birlikte değil de yemekten önce ve kırk beş dakika önce veya kırk beş dakika sonra alırsak aslında demir emilimi açısından çok faydalı olur. O yüzden sahurda, e, kahvaltı yapacaksak yanında çay değil onun yerine süt olması çok daha sağlıklı olur. E, ne olabilir? Mesela bir su bardağı süt olabilir. Ekmek tercih edeceksek beyaz ekmek ya da Ramazan pidesi değil, biraz önce bahsettiğim gibi, çünkü kan şekerini çok hızlı yükseltiyor. Ondan ziyade tam buğday ekmeği olabilir, çavdar ekmeği olabilir, kepek ekmek gibi olabilir. Daha çok esmer ekmek grubu dediğimiz ekmekleri tercih edebiliriz. Yumurta olabilir, yoğurt olabilir, ayran olabilir, e, mevsim yeşillikleri olabilir. E, başka yer şey yemek istiyorsak, sebze yemeği yiyeceksek az yağlı bir sebze yemeği olabilir. Yanında yine tam buğday ekmeği, ayran veya yoğurtla destekleyebiliriz.
Şimdi kahvaltı deyince bizim kafamızda karışıyor biraz. Kahvaltı deyince biz de işin içine patates kızartması, gözleme, börek.
Yok yok, onları istemiyoruz. Şimdi onlar aslına bakarsanız özellikle kızartma grubu, e, kan şekerimizi yine karbon, e, işte gözleme, börek de aynı şekilde kan şekerimizi çok hızlı yükseltiyor. Hızlı yükselen kan şekeri de çok hızlı düşüşe geçiyor. Bu sefer bu da ne oluyor? Bunların arkasından bir tatlı yeme isteğini tetikliyor. Bu sefer hadi bir kaşık reçel yiyeyim, bir kaşık bal yiyeyim'e gidiyor olay. E sonra ne yapıyoruz? Bunları yedikten sonra hiçbir fiziksel aktivite yapmadan direkt yatıyoruz. E, ertesi gün ne olmuş oluyor? Hem aşırı e, bu karbonhidrat yorgunluğu dediğimiz bir yorgunluk söz konusu oluyor. Ertesi gün çok yorgun uyanıyoruz, aşırı susuyoruz, aşırı halsizlik, e, kas ağrısı olabiliyor. Bunları önlemek adına mümkün oldukça karbonhidrat ağırlıklı besinlerden e, uzak durmak lazım.
Bir de hocam sahurda böyle şey, ben bir sürahi su içeyim de e, şey işte gün içinde susamayayım gibi bir düşünce de var.
Hı hı. Yok, o da çok yanlış. Şimdi aslına bakarsanız biz sıvı tüketimini de ya da işte bu gün içerisinde almamız gereken bütün besin ögelerini iftarla sahur arasında yayalım istiyoruz. Yani ortalama günde iki litre, iki buçuk litre su içelim isteyeceğiz. Ama bunun hepsini işte sahurda yatmadan hadi işte iki bardak su içeyim mevzuyu kapatayım çok sağlıklı olmuyor. İftarda hani orucu açtıktan sonra e, kademeli olaraktan iki litreyi tamamlamak lazım.
Peki sahuru atlattık diyelim, bu şekilde geçirdik ilk sahurumuzu.
Hı hı.
İftar da çok önemli.
Evet.
Hele ki ilk iftar olunca gözlerin iyice böyle e, karbonhidrat aradığı bir iftar oluyor.
Hı hı.
İlk iftarda neler yememiz, nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Hı hı. Aslına bakarsanız şimdi iftar, e, aslında Ramazan e, Müslüman dünyası için çok önemli bir ay. Bu ayda hani direkt aslında iftarda şunu yemeliyiz ya da kesinlikle bunu yememeliyiz çok doğru bir yaklaşım olmuyor. Neden derseniz beslenme e, kişinin ekonomik durumuna, e, yaşadığı topluma, işte damak tadına göre veya mevcut bir hastalığı varsa ona göre çok değişebiliyor.
O yüzden hani kesinlikle bunlardan uzak duralım, aman bunları yemeyelim çok doğru bir yaklaşım olmaz. Hani iftar menüsü planlarken, e, bu tarz durumlar göz önünde bulundurulmalı. Ama biz ne öneriyoruz? Hani çok yağlı olmayan, işte mesela bir çorba diyoruz ama yoğun bir et suyu, tavuk suyu içeriyorsa bu çorba da çok sağlıklı bir çorba olmayacaktır. E, daha böyle sade, az yağlı, az salçalı bir çorbayla başlayabiliriz. Yanında yine protein kaynaklı bir ürün olabilir, hayvansal kaynaklı protein. Yanında bir karbonhidrat alacaksak dediğim gibi, e, mesela bulgur pilavı tercih edebiliriz veya pide tercih edebiliriz. Hani sahurda yiyelim istemiyoruz ama, e, pide yiyeceksek Ramazan pidesi, onu iftarda tercih edebiliriz. Miktar olarak da aslında baktığınızda bir avuç için çok fazla geçsin istemiyoruz. E, yanında yine süt, e, yoğurt, e, ayran grubundan birisi olabilir. Tatlı türevi bir şey yemek istiyorsak da onu da iftardan, e, yaklaşık bir iki saat sonrasında sarkıtmamız lazım. Tabii yine sofrada muhakkak zeytinyağlı sebze yemekleri ve salatalara muhakkak yer vermemiz lazım. Bu da çok atlanan bir durum ama posa ve lif miktarımızda, e, gün içerisinde hani alamadığımız için iftarda tamamlamamız, e, çok sağlıklı olur.
Evet, pek salata düşünmüyoruz iftarda. Daha çok böyle varsa işte sizin de dediğiniz gibi daha yağlı yemekler ya da böyle işte biraz daha ızgara türü şeyler konuluyor.
Evet. Hı hı. Evet.
İftar, iftarlıklar konuluyor. İftarlıklar da böyle tahin, pekmez, bal gibi konuluyor.
Evet.
Onlar doğru mu? Ya da şarküteri ürünleri konuluyor. Onlar doğru mu?
Aslına bakarsanız direkt aç karnına şarküteri ürünü veya işte bal, reçel tarzı, e, yani şeker oranı yüksek ürünleri tercih etmek çok daha sağlıklı olmaz. Niye derseniz bunlar kan şekerini çok hızlı yükseltiyor. Hızlı yükselttiği için de arkasından da tekrar karbonhidrat kaynaklı bir besin arıyoruz. Yani onun yerine hurma su veya ufak bir yarım kase bir çorbayla başlayıp araya es verip, e, sonrasında işte ana yemeğimize geçmek çok daha sağlıklı olur.
Peki e, bir tatlı durumumuz var. Aslında yayınımızın başında da konuştuk.
Evet. Hı.
Tatlı deyince, Ramazan tatlısı deyince baklava, işte kadayıf, kü- güllaç, künefe.
Güllaç. Evet.
Güllaç yine sanırım bir parça masum kalıyor.
Biraz daha masum kalıyor, doğru.
Peki bu tatlılar doğru mu hocam? Yani baklava gibi.
Ya aslına bakarsanız her şey böyle birbirini tetikleyerek devam ediyor. Şimdi biz iftarımızı yaptık, çok hızlı yemek yedik, yoğun karbonhidrat aldık, kan şekerimizi çok hızlı yükselttik ve kan şekerimiz hızlı yükseldiği için hızlı düşüyor. Bu sefer düşünce ne yapıyor? Vücut kan şekerini yükseltmek isteyecek şekerli bir şeyler arıyor. Orada da devreye ne giriyor? Dediğiniz gibi işte baklavadır, işte güllaçtır veya farklı kadayıf tatlısı giriyor. E bu sefer ne oluyor? Bu kısır döngü haline geliyor. Tekrar kan şekeri yükseliyor, tekrar düşüyor. Yani şöyle biz tatlı yenmesin hiç demiyoruz ama daha masum tatlılar seçilebilir. Atlanılan çok önemli bir şey de var. E, tatlıyı dışarıdan almaktan ziyade aslında evde yaptığımız tatlılar bir tık daha masum olabiliyor. Ne olabilir? Sütlü tatlı tercih edilebilir. Yapılırken şekeri daha az miktar konulabilir. Kompostolardan veya kuru meyvelerden destek alınabilir. E, mesela tarçın kan şekerini belli bir oranda dengeliyor. İşte yaptığımız komposto veya sütlü tatlıya tarçın ekleyebiliriz.
E, hani mümkün oldukça böyle hamur tatları ve şerbetli tatlılarda aslında çok fazla tercih etmemek lazım. Evet, sütlü tatlı masum ama onu da her gün yemek çok doğru mu o da değil. Hani tatlı yiyeceksek de mümkünse daha masum olsun ve haftada biri çok da geçirelim istemiyoruz onlarda da.
Bir de çok az oldu <laughs> hocam şimdi hani iki gibi bir şey, bir porsiyon, biraz da kiloya göre aslında bunun kontrolü sağlanmalı değil mi?
Evet. Yani şöyle, eğer porsiyon kontrolü yapabiliyorsak, iftarı çok sağlıklı geçirip araya e, iki saat gibi bir mesafe koyabildiysek e, porsiyon kontrolü sağlaması işte haftada bir iki istiyoruz. Yani maksimum üçe çıkılması lazım. Çünkü bu sefer de şöyle de olmuyor. Tatlıdan sonra yemek yemeyi kesmiyoruz ama.
Evet.
Böyle de bir sıkıntımız var. Yani bu sefer çay geliyor, yanına meyve geliyor. Meyve bitiyor, arkasına kuru yemiş geliyor. Muhakkak hani hepimizin evinde olan bir kek, pasta, börek bir şey vardır. Ufak bir onlar atıştırılıyor. Yatıyoruz, sahura kalkıyoruz. Aynı döngü devam ediyor. Hani bilinsek ki ufak bir tatlıyla e, evet orada yemek yeme işlemi kesilebilecek. E, belki miktar biraz arttırabiliriz ama o da çok mümkün olmuyor ne yazık ki.
Meyvelerden de sonuçta bir miktar şeker alıyoruz değil mi hocam?
Tabii ki. Yani şimdi meyvedeki şeker aslında diğerlerine göre çok çok daha masum tabii ki. Günde ortalama üç dört porsiyon kadar meyve tüketebiliriz. E, belki bu tatlı isteğin hani kuru meyvelerin bu şeker oranı biraz daha yüksektir. Belki kuru meyveler yanında yağlı tohum dediğimiz ceviz, fındık, bademle e, bir ara öğün tarzı bir şeyle o şeker isteğimizi, tatlı isteğimizi bastırabiliriz. Ya da şekerini az koyduğumuz ya da hiç koymadığımız belki bir meyve tatlısı da e, diğer şerbetli tatlılara bir alternatif olabilir.
Hep yemekleri konuşuyoruz ama bir noktaya atlıyoruz hocam. İçecekler.
Evet.
Ramazan'da çeşit çeşit içecekler de konuluyor. Bu Ramazan şerbetleri var şu an hazır için satılan.
Evet, evet.
Onlar hazır yapılıp satılan.
Hı hı.
Onlar çok revaçta. İşte e, gazlı içecekler konuluyor. Şekerli meyve suları konuluyor.
Hı hı.
Bunlar için ne düşünüyorsunuz? Bunlar doğru mu iftarda?
Yani aslına bakarsanız içilmesi çok fazla bizim istediğimiz ürünler değil. Özellikle gazlı içecekler. Yani Ramazan ayı özelinde değil, biz hiçbir zaman tüketilmesini istemiyoruz. Şimdi mesela bu hazır gazlı içeceklerin özellikle evet şeker oranları çok yüksek ama bunun yanında bir de kafein oranları da çok yüksek. Bu çok göz ardı edilen bir durum. Ee, özellikle iftar ve sahurda gazlı içeceklerin yoğun tüketilmesi yine kan şekerimizi bir öncelikli olarak çok hızlı yükseltiyor. Bunu yükseltmesine bağlı olarak da biz yine karbonhidrat ve tatlı besinlere eğilimimiz de artıyor ve sonrasında çok hızlı düşüşe geçiriyor. Bunun yanında bir de kafein oranı da çok yüksek. Kafein de diüretik olduğu için vücuttan sıvı atılmasına e, sağlıyor. Biz evet ya gazlı içecek içtim aslında günlük işte sıvı ihtiyacımın şu kadarını karşıladım diye düşünüyor olabiliriz ama e, vücutta vücudun su ihtiyacını karşılayalım derken aslında farkında olmadan vücuttan su atılmasına sebebiyet veriyoruz. Bir de bunun yanında tuz oranları da bu tarz içeceklerde tuz oranları da yüksek olmuş oluyor.
Evet.
Bu da bu sefer ne yapıyor? İşte kan şekerimizi etki etti, tansiyonumuzu etki ediyor, vücuttan su atılmasına neden oluyor. E ne oluyor? Biz hani su ihtiyacımız, sıvı ihtiyacımız gitsin diye tercih ederken farkına varmadan aslında vücuttan su kaybını destekliyoruz. O yüzden mümkün oldukça biz e, sıvı ayrımı yaparken suyu ayrı bir tarafa koyarız. Diğer sıvıları ayrı bir tarafa koyarız. Diğer tarafta saydığımız sıvılarda da hazır içecekler yok.
Yani hazır bir meyve suyu tercih etmektense kişi evde şeker koymadan bir meyveyi kaynatıp komposto yaparsa o bizim açımızdan çok daha sağlıklı olmuş olur.
Aslında önemli bir noktaya da değindiniz hocam. Az önce tuza değindiniz.
Evet.
Yemeklerimizi biraz böyle e, tuzlu kullanıyoruz. Ya ben de kişisel olarak tuzlu seviyorum ama kendimi frenlemeye çalışıyorum.
Evet.
Tuzlu şeyleri seven bir toplumuz aslında. Bu da e, Ramazan'da bizi rahatsız eden başlıklardan biri olabiliyor mu?
Evet, yani şimdi şöyle söyleyeyim. Hani sizin de dediğiniz gibi toplum olarak aslına bakarsanız tuzlu yemek tüketimini çok seviyoruz. Yani daha yemeğin tadına bakmadan yemek önümüze geldiği anda e, bir tuz atma e, modundayız. Bunu aslına bakarsanız hani bunun için yapılan çalışmalar da var. Restoranlarda tuzluklar masalardan kaldırılıyor. Az tuzlu yemek üretmeye herkes teşvik ediliyor. E, ama ne yazık ki bir alışılagelmiş alışkanlık söz konusu olduğu için e, tuza çok fazla yer veriyoruz. Bunu azaltmak için ne yapmak lazım? Mesela salça ve baharat koyduğumuz yemeklerde aslında ekstradan tuz eklememek lazım. Yani çünkü hem salçanın içerisinde ekstradan tuz var, baharatlarda belli bir miktar tuz oluyor. E, o ikisi birbirini dengeli için bizim ekstradan atmamıza çok gerek yok. Ama alışkanlık olduğu için tadına bakmadan genelde ekliyoruz. Bu sefer ne oluyor? Gün içerisinde bu bize çok susatıyor. Mesela turşu, işte salamura ürünler, yaprak sarması, işte bazı şarküt, şarküteri ürünleri, bunların da tuz içeriği çok yüksek.
Evet.
E bu sefer bunları yediğimizde de aslında farkında değiliz ama eğer iftarla sahur arasında yeterli suyu da tüketmezsek ertesi gün uyandığımızda o bizde aşırı bir susuzluk hissi, baş ağrısı yapabiliyor, kramplara neden olabiliyor gibi birçok aslında sağlık problemini de beraberinde getiriyor.
Peki hocam, o zaman bu noktayı bir toparlayacak olursak daha soracaklarım var ama e, bu noktayı bir toparlayacak olursak şöyle e, Ramazan'dan iftardan sonra özellikle rahatsız olmamak için böyle şişkinlik, spazm, ağrı gibi şeyler hissetmemek için genel olarak neye dikkat etmemiz gerekiyor bu takdirde?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Şimdi öncelikli olarak aslına bakarsanız bu iş e, iftarda başlıyor. İftarda çorbamızı ya da işte su ve hurmamızı e, yedikten sonra araya bir on dakika aralık vermek lazım. Sonrasındaki yediğimiz yemeklerin de porsiyonuna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Masadan kalktıktan sonra eğer e, tatlı veya farklı bir şey tüketeceksek araya bir iki saat boşluk bırakmamız lazım. Ondan sonra yiyeceğimiz şeyleri de yine belirli aralıklarla yememiz lazım. Yavaş yiyeceğiz, yemekleri de bol bol çiğneyerek tüketeceğiz. Sıvı tüketimi çok önemli, onu atlamamız lazım. Günde e, iftar ve sahur arasında e, günde ortalama bir buçuk iki litre yakında su içmemiz gerekiyor.
Ee, Bir de e, ne yazık ki ülkece zor zamanlardan geçtiğimiz bir süreçteyiz.
Evet,
E, deprem bölgesinde hala çadır ve konteyner kentlerde zorlu bir yaşam devam ediyor ne yazık ki.
evet. Ne yazık ki.
İşte bu süreçte de e, insanlar aslında sürekli o bölgeyi izliyoruz. Tabii ki orada yaşayanların şartları çok zor.
Hı hı.
Onlar çok e, ağır bir süreçten geçiyorlar. Ancak biz de burada onları izledikçe bir deprem kaygısı, bir korku oluştu, bir stres oluştu, üzülüyoruz.
Hı hı. Evet, evet. Ne yazık ki.
Ve bu da aslında kimi insanlarda yemeği, kimi insanlarda da yememeyi tetikliyor.
Yememeyi tetikliyor. Evet.
Peki buna ne yapacağız hocam? İkisini ayrı ayrı değerlendirecek olursak yemeği tetikleyenlere önce bir değinmek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Neden yemeği tetikliyor? Neden stres ve kaygı?
E, aslına bakarsanız şimdi e, stres ve beslenme çok birbirleriyle e, birbiriyle ilişkili durumlarda. Yani ikisini ayrı tutmak, farklı taraflarda incelemek çok doğru bir şey değil. Sizin de dediğiniz gibi stres anında e, kimi bireylerde yemek yeme tetiklenirken kimi bireylerde de iştah kapanması. Hatta buna bağlı farklı rahatsızlıklar, güç ve kas kaybı, işte istenmeyen kilo kayıplarına neden olabiliyor. E, öncelikli olarak e, yoğun stres anında beyinden ve böbrek üstü bezlerinden salgılanan hormonların miktarları değişiyor. Mesela kortizol hormonunun çok fazla salgılanması özellikle göbek ve kalça kısmında e, aşırı miktarda yağlanmaya sebebiyet verebiliyor. Yine stres anında bizim karbonhidratlı besinlere eğilimimiz artıyor otomatik olarak. İşte bu ne oluyor? E, işte pizza olabiliyor, makarna olabiliyor, basit şeker dediğimiz işte e, glikoz şurupları, tatlandırıcı ürünler olabiliyor. İşte pasta, börek gibi olabiliyor veya fast food ürünleri olabiliyor. Mesela fast food ürünlerinde de sodyum oranı çok yüksek olduğu için aslında bu da bize e, ekstradan yemeği tetikliyor. E, bunların mümkün oldukça bunlara birazcık daha şey yapmamız gerekiyor. E, ötelemememiz gerekiyor. Ha, nasıl beslenebilir stres anında? E, şimdi deprem bölgesi için konuşmak çok doğru olmayabilir. Çünkü orada besine ulaşım aslına bakarsanız çok zor.
Evet.
Ama burada bizler neler yapabiliriz? Sağlıklı beslenme. Yani bir işte hayvansal kaynaklı protein yanına muhakkak bir işte sebze grubu, tam tahıllı işte ekmek olabilir e, veya makarna istiyorsak da beyaz makarna değil de işte tam buğday unundan yapılmış bir makarna tercih edebiliriz. Ve mümkün oldukça şekerli besinlerden uzak durmamız lazım.
Peki yememe bozukluğu hocam, bu da aslında çok büyük bir sorun.
Evet.
Yememek, kilo kaybı, beraberinde gelen bir takım hastalıklar da başlıyor yine.
Hı hı.
Bu neden oluşuyor? Kişiden kişiye değişiyor bu stres tepkisi.
Evet. Yani şimdi burada da biz şunu istiyoruz. Kişi öncelikli olarak sevdiği besinleri e, tercih etmesi aslında iştahını biraz daha kontrol etmesini sağlıyor. Orada da isteğimiz şu: az az sık sık beslenme aslına bakarsanız. Yani tek öğün beslenme de e, çok doğru değil. Orada da şunu isteyeceğiz. Kişi e, işte sevdiği besinleri mesela kızartma kavurmadan ziyade mesela kişi patates kızartmasını seviyordur. Bu onun sağlıklı olduğu ve yiyebileceği anlamına gelmiyor aslına bakarsanız. Daha sağlıklı bir pişirme yöntemi tercih edip evet patates yiyebilir ama miktarını kontrol etmesini istiyoruz. İşte kızartma, kavurma işte e, gibi ürünlerden ziyade haşlama, ızgara, fırında olabilir. Paketli ürünleri mümkün oldukça hayattan çıkartmak lazım. Özellikle paketli ürünler de bizim açımızdan çok büyük tehlike arz ediyor. Kişi bazen bunun farkında olmuyor ama işte iki ihtimali var. Ya e, yoğun bir kilo alıp obezite riskini arttırıyor ya da işte hiç yememekten bir yeme bozukluğuyla birlikte istemsiz kilo kaybına sebebiyet veriyor.
Buna da özellikle dikkat etmeleri gerekiyor o zaman bu durumda.
Evet.
Peki bunu şu noktada hocam, bu stresi nasıl yönetip yemeğe teşvik edecekler? Burada bir uzman kontrolü şart sanırım.
Tabii ki burada muhakkak yani e, öncelikli olarak aslında psikolojik destek de çok önemli. Yani bir e, psikiyatri uzmanından destek alınması muhakkak lazım. Onun e, devamında muhakkak bir uzman diyetisyenden de beslenme alışkanlıklarının değiştirilmesi gerekiyor. Belki biraz sosyal medya detoksu da olabilir. Yani bu tarz haberlerden bir süre uzak da kalınabilir. Kişi dediğim gibi sevdiği ortamda bulunabilir. Sevdiği yemeklerle öğüne başlayabilir. E, bu birazcık daha kişiyi rahatlatacaktır.
Peki hocam, benim Ramazan'da beslenmeye ilişkin soracaklarım bu kadar. Sizin eklemek istedikleriniz var mı?
Şu an için benim de yok.
Peki, çok teşekkür ediyoruz bizi izleyenlere, Güven Sağlık Söyleşilerini takip edenlere buradan e, sevgilerimizi ve teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Tamam.
E, biz yayınlarımıza devam edeceğiz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın diyoruz ve herkese mutlu, sağlıklı bir Ramazan.